Sevgili öğrenciler merhaba. Ben ERA Koleji Fizik Zümre Başkanı Gökhan Özün. Yükseköğretim Kurumları Sınavı soru çözümleri çalışmamızda sizlerle iki bin yirmi beş Alan Yeterlilik Testinde yer alan fizik sorularını çözeceğiz. Batıya doğru bir metre bölü saniye hızla uçmakta olan şekildeki karga, ağzındaki cevizi yatay yolda doğuya doğru yirmi metre bölü saniye sabit hızla hareket eden bir arabanın ön tamponuna çarptırarak kırıyor. Karganın cevizi bıraktığı anda cevizin arabanın tampona olan düşey uzaklığının yirmi metre ve yatay uzaklığının L olduğu biliniyor. Hava direnci ihmal edildiğine göre L kaç metredir? Burada öncelikle cevizin tampona ne kadar sürede düşeceğini hesaplamamız lazım. Ki bakın karganın düşeyde herhangi bir hızından bahsedilmiyor. Dolayısıyla düşeyde yapmış olduğu ceviz bıraktığın zaman karganın hızına eşit olacağı için karganın da düşeyde herhangi bir hızı olmadığına göre cevizin de bırakıldığı anda düşeyde herhangi bir hızı olmayacaktır. Dolayısıyla serbest düşme olarak düşünmemiz lazım. Hatırlarsanız ilk saniyede beş, ikinci saniyede on beş bu şekilde ilerliyordu ki iki saniyede düştüğünü buradan görebiliyoruz. iki saniyede düştüğüne göre bu buradan iki metre ilerleyecek. Yatayda cevizden bahsediyorum. Araba ise bu tarafa doğru kırk metre ilerleyecektir. Bunu da nereden yaptım? Hatırlarsak alınan yol ya, sürat çarpı zamandı arkadaşlar. Burada yön kavramı da olmadığı için hız veya süratte çok fark etmez. Çok takılmayalım ona. Dolayısıyla biri iki metre ilerledi, biri kırk metre ilerledi. Tokuşabilmesi için toplam mesafenin yani L mesafesinin kırk iki olması lazım. Doğru cevap E şıkkı. Yatay ve doğrusal bir yol boyunca hareket eden bir otomobilin sadece K ve L noktalarında sırasıyla T K ve T L zaman değerleriyle bu anlardaki anlık hız değerleri bilinmektedir. Bu otomobilin T K ve T L zaman aralığındaki ortalama hızının büyüklüğünü bulabilmek için bilgilerinden hangilerinin verilmesi yeterlidir? Bakın K ve L noktalarından hareketten bahsediyor. Ki ortalama hız dediği için toplam yer değiştirme, ki yer değiştirmede hatırlarsanız benim için ilk ve son konum önemlidir. Ki ilk konumum K, son konumum L. Hani bunun sağda olması solda olması onu çok takılmayalım. Çünkü büyüklük dediği için artı eksi muhabbeti de yok. Yani direkt mutlak değer olarak düşüneceğiz. Toplam zaman dediği zaten T K ve T L. Dolayısıyla bizim sadece ivmesinin sabit olduğunu bilmemiz yeterli olacaktır. Neden? Çünkü ilk hızla son hızın ortalamasını aldığımız takdirde biz bunun ortalama hızını direkt bulabiliriz. Hıza bile gerek kalmayacak. Doğru cevabımız A şıkkı.
Kütlesi ihmal edilen, esneklik sınırı aşılmayan bir yayın esneklik potansiyel enerjisi, masanın üzerine konularak büyüklüğü F olan bir kuvvet ile şekil birdeki gibi sıkıştırıldığında U bir, iki elin arasına alınarak büyüklüğü F olan kuvvetlerle şekil ikideki gibi sıkıştırıldığında U iki, iki elin arasına alınarak büyüklüğü F olan kuvvetlerle şekil üçteki gibi gerildiğinde U üç olmaktadır. üç durumda sistem dengede olduğu anda U bir, U iki ve U üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir kere dengenin temel şartı nedir? Net kuvvetin sıfır olmasıdır. Dolayısıyla ben birinci şekle baktığımda buradan F kuvveti uyguladığımda bu dengede kalabiliyorsa benzer şekilde yay da buradan F kuvveti uygulamaktadır. Veya zemin de aynı şekilde masa yani yaya F kuvveti uygulamaktadır. Dolayısıyla şekil bir ile şekil iki arasında hiçbir fark yoktur. Benzer mantıkla gerilmesinde de bir farklılık yok. Tek fark birinde sıkıştırıyorsun, birinde uzaklaştırıyorsun. Benim peki enerjim neydi? bir bölü iki K X kareydi hatırlarsınız. E, kuvvetler aynı, yaylar aynı. Dolayısıyla uzama miktarları da farklı olmayacağı için potansiyel enerjiler eşit olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda bir balonu şişirerek yatay düzlemdeki arabaya şekildeki gibi yapıştıran bir öğrenci pipeti balonun ağzına sıkıca bağlayarak hava çıkışına engel oluyor. Durmakta olan düzlem Durmakta olan düzenekteki pipetten hava çıkışı sağlandığında araba hareket etmeye başlıyor. Bir süre sonra balondaki hava tamamen bitiyor. Buna göre balondan hava çıkışı varken ve balondan hava çıkışı bittikten sonra araba ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar buradaki temel mantık şu. Balondaki hava pipetten çıktıkça buradan bir etki tepki mantığıyla arabada bu tarafa doğru hareketlenecektir. Dolayısıyla pipetten hava çıktığı müddetçe arabaya bir yönünde bir kuvvet etki edecektir. Ki Newton'un ikinci prensibine baktığımız zaman F net eşittir M A olduğuna göre net kuvvet sıfırdan farklı olduğundan dolayı belli bir ivme değeri olacaktır. İlk başta araba durduğundan dolayı dolayısıyla kuvvet yönünde yani bir yönünde araba hızlanma eğiliminde olacaktır. Ne zaman? Hava çıkışı varken. Buradan C, D ve E şıkkını götürüyorum. Peki içerideki hava tamamen bittikten sonra zaten kuvveti oluşturan neydi? Pipetten çıkan havaydı. E dolayısıyla pipetten çıkan hava bittikten sonra arkadaşlar sürtünmeler de ihmal edildiğine göre net kuvvet ne olacak? Sıfır olacak. Bu ne demek? İvmenin sıfır olması demek. Yani sabit hızla hareket edecek. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Şekilde kesikli çizgilerle temsil edilen eş potansiyel yüzeyler V, iki V, üç V, dört V ve beş V potansiyeline sahiptir. K noktasından L noktasına şekildeki yolu izleyerek Götürülen artı iki Q elektrik yüküne sahip noktasal cisim üzerinde yapılan iş W kadardır. Buna göre artı Q yüküne sahip başka bir noktasal cisim M noktasından N noktasına şekildeki yolu izleyerek taşındığında bu cisim üzerinde yapılan iş kaç W olur şeklinde sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle elektriksel işin ne olduğunu hatırlayalım. Q çarpı delta V idi hatırlarsınız. Q burada yükümüz, delta V ise potansiyel fark. Ve fizikte unutmayın her zaman fark dediğimiz zaman sondan ilki çıkartıyoruz. İlk duruma göre hesapladığımızda yükümüz artı iki Q, potansiyel farkı bakın nereden nereye gitmişti? K'den L'ye. Ama ben ne yapacağım? Sondan ilki yani L'den K'yi çıkartacağım. Ki L'den K'yi çıkarttığımızda iki V eksi V'den bunun V olduğunu, dolayısıyla W'nun, buna da W demiştik hatırlarsanız. W'nun iki Q çarpı V'ye eşit olduğunu artı olarak bulmuş oluyoruz. Peki gelelim ikinci duruma. Artı Q yüklü cismi ben M noktasından N noktasına getiriyorum. Bakın burada yükümüz artı Q, potansiyel farkımız unutmayın sondan ilki çıkartıyorum. Son konumum ne? N. N'nin potansiyeli iki V, ilk durum konumum ne? M. Potansiyelimiz ne kadar? dört V. Dolayısıyla buradaki değerimiz eksi iki Q V oluyor. Artı iki Q V W kadarsa bu da eksi bir W yani eksi W olması lazım. Doğru cevabımız B şıkkı. Yüklü parçacıkların hareket yönü elektrik ve manyetik alan ile etkileştiklerinde değişebilir. Bu elektrik veya manyetik alan sayfa düzleminde uygulanabileceği gibi sayfa düzleminin dik ve düzlemden içeriye veya dışarı doğru da olabilir. Şekilde görüldüğü gibi V sıfır ilk hızına sahip bir elektron birinci bölgeden ortadaki kırmızı bölgeye girmiştir. Türü ve yönü bilinmeyen düzgün bir alan ile etkileştikten sonra elektron dördüncü bölgeye doğru yön değiştirmiştir. Bakın şimdi öncelikle elektrik alan ve manyetik alanda yüklerin hareket davranış şekline bakalım. Elektrik alanda mesela diyelim ki sağa doğru düzgün bir elektrik alanımız olduğunu düşünelim. Ben buraya eğer eksi yüklü bir kuvvet, yük koyarsam ki kuvvetimin de vektörel olarak F eşittir Q çarpı E olmasından kaynaklı yüküm eksi olduğu için elektrik alana zıt yönde bir kuvvet etki eder. Manyetik alanda ise sağ el kuralı da diyebileceğimiz mantıkla kurduğumuzda hareket yönünü aldığımızda mesela diyelim ki içeriye doğru bir manyetik alan olduğunu kabul edersek eksi yüklü bir cismi buradan bu yönde V hızıyla geldiğimi düşünürsem sağa doğru bir kuvvet etki eder.
Buradan düşündüğümüzde doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu görürüz. Bilgehan laboratuvarda bulunan bir ampulü alternatif gerilim kaynağına bağlayarak şekildeki devreyi kurduğunda ampulün belirli bir parlaklıkta ışık verdiğini gözlemliyor. Laboratuvarda bir saç ve bir bobin bulan Bilgehan bunları kurduğu devreye sırasıyla bir, iki ve üç numaralı şekillerdeki gibi bağlayarak her durumda ampulün parlaklığını ölçüyor. Buna göre bir, iki ve üç numaralı şekillerde gösterilen devrelerdeki ampul parlaklığından hangileri Bilgehan'ın ilk kurduğu devredeki ile aynı olabilir diye sormuş. Şimdi burada parlaklık dediğimiz zaman hatırlarsanız e, tıpkı T Y T'deki eşdeğer direnç gibi burada empedans kavramımız vardı. Yani normal R direncinin dışında burada aynı zamanda indüktif reaktans ve kapasitif reaktans kavramlarımız vardı. Şimdi şekilleri incelediğimizde bakın burada sadece ampul olmasından kaynaklı sadece ohmik direncimiz yani R bulunacaktır. Bizden aynı parlaklık olmasını istiyorsa empedansın da yine R'ye eşit olması gerekir. Peki sırasıyla devam edelim. Birinci şeklimize baktığımızda yine ampulümüzün olduğunu yani R'nin olduğunu kabul edebiliriz. L'nin ve C'nin olduğunu düşünüyorum, görüyorum. Ki rezonans durumunu düşünürsek eğer X L ile X C eşitse bu durumda X L ile X C birbirini götürme durumunda olduğundan empedans tekrardan R'ye eşit olma durumu olabilir. Dolayısıyla birinci şekilde biz aynı parlaklığı yakalayabiliriz. İkinci şekle geldiğimizde yine ampulümüzün dışında bu sefer sadece kapasitif reaktans olduğunu ki bu empedansı R'nin dışında olacak. Dolayısıyla ki rezonans durumu biliyorsunuz ki empedansın en düşük olduğu durumdur. Dolayısıyla R'den daha büyük olacak. Dolayısıyla parlaklık azalacaktır. Üçüncü şekle baktığımızda da benzer mantıkla bu sefer X L yani indüktif, indüktif reaktans olacak. Yine empedans R'den büyük olacak. Dolayısıyla ampulün parlaklığı daha az olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı. Bir astronot yeryüzünden fırlatılan bir roketin taşıdığı kapsül ile uzay yolculuğuna başlamıştır. Her üç yörüngede kapsül, yer kürenin uyguladığı kütle çekim kuvveti etkisinde düzgün çembersel hareket yaptığına göre K, L ve M yörüngelerinde kapsülün ortalama süratleri sırasıyla V K, V L ve V M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu durumu önce açıklamak için şöyle bir şekil üzerinde gösterelim. Bu dünyamız olsun, bu da uydumuz ve belli bir yörüngede belli bir hızla düzgün çembersel hareket yapıyor olsun. Düzgün çembersel hareket yapabilmesi için bizim merkezcil kuvvetin bizim burada bahsettiğimiz kütle çekim kuvvetine eşit olması gerekir. Bunları açtığımızda merkezcil kuvvet M V kare bölü R, kütle çekim kuvveti de G M M bölü R karedir.
Burada sadeleştirmeyle yaptığımızda G zaten sabit bir sayıydı hatırlarsanız. Dolayısıyla hızın sadece yarıçapla ters orantılı olduğunu görürüz. Yani buradaki temel unsur yarıçaptır arkadaşlar. Birinci örnekte yarıçapın iki yüz kilometre, diğerinde dört yüz kilometre olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Yerkürenin güneş etrafındaki periyodik hareketinin dört farklı anında yerkürenin yörüngesi üzerindeki konumlar şekilde K, L, M ve N ile gösterilmiştir. Ardışık konumlar arasında geçen süreler birbirlerine eşit olup K, L, M ve N konumlarında yerkürenin güneşe olan uzaklıkları sırasıyla R K, R L ve R M ve R N arasındaki ilişki R L büyüktür R K büyüktür R M büyüktür R N şeklindedir. Güneş dışındaki diğer gök cisimlerinin yer küreye etkisi ihmal edildiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi öncüllerimize tek tek bakalım. Güneşi yer küre ile birleştiren çizginin K L arasında taradığı alan M N arasında taradığı alandan daha büyüktür. Şimdi Kepler'in ikinci yasası yani alanlar yasasını hatırladığımızda hatırlarsanız süreyle taradığı alan doğru orantılıydı arkadaşlar. O zaman K'den L'ye gelme süresiyle L'den pardon M'den N'ye gelme süresi, bakın burada ne demişti? Eşit süreler demişti. Dolayısıyla eşit sürelerde eşit alanlar taradığından dolayı alanlar eşit olması lazım. Yanlış. L'den K'ye olan süreç içerisinde yerkürenin güneşe olan açısal momentumu önce artar, sonra azalır. Açısal momentumun değişebilmesi için L ile gösteriyorduk hatırlarsanız. Şöyle bir formülüm vardı. Tork eşittir delta L bölü delta T idi arkadaşlar. Bunu vektör olarak da gösterebilirim. Yani dışarıdan etki eden tork sıfır olacağı, olduğu takdirde benim açısal momentumum değişmez. Sıfır olması ne demek? İlk ve son değerin eşit olması demek. Ki burada benim gezegenime ekstradan dışarıdan herhangi bakın gök cisimlerinin ihmal edildiğine göre dediğine göre dolayısıyla herhangi bir dışarıdan bir etki yok. O zaman açısal momentum korunur. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız çıktı ama biz devam edelim. Yerkürenin kinetik ve potansiyel enerjinin toplamının N'deki değeri M'deki değerine eşittir. E şimdi işin formülü neydi arkadaşlar? Enerjideki değişimdi ki bu da kuvvet çarpı yer değiştirmedir. Ki burada bakın arkadaşlar biraz önce de söyledik. Net torkum da sıfır. Net torkum sıfır, net kuvvetim de sıfır. Dolayısıyla bir kuvvet olmadığından dolayı, cisme etkeden net bir kuvvet olmadığından dolayı herhangi bir iş yapılmaz. Dolayısıyla mekanik enerjim değişmez. Ki mekanik enerji neydi arkadaşlar? Kinetik artı potansiyeldi.
Buradan bunun doğru olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Basit harmonik hareket, sürtünmelerin ihmal edilebildiği bir ortamda denge konumuna eşit uzaklıktaki iki nokta arasında belirli zaman aralıklarında kendini tekrarlayan titreşim hareketidir. Bu hareketi gerçekleştiren cismin herhangi bir anda denge noktasına olan uzaklığına uzanım denilmektedir. Buna göre basit harmonik hareket yapan bir cismin uzanımının büyüklüğü arttığı biliniyorsa niceliklerinden hangilerinin büyüklüğü azalır? Şimdi bunu şöyle bir benzeşim yaparak yapalım isterseniz. Yayın ucuna koyduğumuz bir cismi düşünelim arkadaşlar. Ben bu cismi herhangi bir yönde sıkıştırma veya germe durumunda, mesela diyelim ki bu tarafa veya bu tarafa doğru hareket ettiğini düşünelim. Mesela şu iki nokta arasında gidip geldiğini düşünelim. Burasında denge konumu olduğunu düşünelim. K, O ve L dedim. Şimdi uzanımın artması neydi? Uzanım dediğimiz neydi? Herhangi bir anda denge konumundan uzaklığı. Yani mesela örnek veriyorum. Diyelim ki buradan buraya doğru gittiğini kabul ediyorum. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Denge durumunda kuvvet üzerinden gidelim öncelikle. Benim yayıma etki eden bir kuvvet var mıdır? Yoktur. Ama ben bunu sıkıştırdığım anda veya buradaki gibi düşünürsek gereceğim. L'ye doğru götürürken ne yapıyorum? Geriyorum. Gererken F eşittir K eksi K eksi. Eksiyi çok takılmayın. X ne oluyor? Uzanım artıyor. Uzanım arttığı zaman ne olacak? Kuvvet artacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu gitti. E zaten F eşittir M A değil mi arkadaşlar? E kütle değişmediğine göre kuvvet artıyorsa ivme de artıyordur. Buradan bu da gitti. Cevabımız çıktı ama sona bakalım. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. K ile L arasında hareket edebiliyorsa dolayısıyla L noktasına kadar ancak gidiyor. L'den sonra tekrar geri dönüyor. Dolayısıyla L'de benim hızım nedir? Sıfırdır. Ama tam tersi olduğunu düşünün. L'den K'ye doğru gittiğini düşünün. Önce ne yapacak? Bir hızlanacak. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla O noktası en hızlı olduğu konumdur. O zaman O'dan L'ye doğru giderken hızımız ne olacaktır? Azalacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı. Işığın tek yarıkta kırılımı deneyinde yarıktan geçen ışık ışınlarının ekran üzerinde girişim olayındakine benzer aydınlık ve karanlık saçaklara sahip bir kırılım deseni oluşturduğu bilinmektedir. Buna göre ikinci bir kaynak veya ikinci bir yarık olmamasına rağmen girişim olayındakine benzer bir kırılım deseni oluşması aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? Şimdi öncelikle kırılım olayını hatırlarsak, hatırlarsak tek bir yarık vardı. Bunun şartı neydi yalnız? Lambda'nın yani dalga boyunun yarık genişliğine eşit veya büyük olmasıydı. Bu durumda ben ışığı buradan gönderdiğim zaman normalde doğrusal yayılmasından kaynaklı hani burada belli bir alanı aydınlatması beklenirken burada karışık olarak aydınlık ve karanlık saçaklar olduğunu görüyordum.
Girişim deseninde de aynı, benzer bir durum vardı. Peki burada kırınımdaki farklı durum ne? Bu yarık üzerinde her bir nokta her biri ayrı ayrı ışık kaynağı gibi davranacaktır. Yani aslında bu soru bir bilgi sorusu arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Bir uzay istasyonunda çalışan Elif, süpernova patlaması sonucunda uzaydaki belli bir noktadan yayılan elektromanyetik dalgaların enerji karakteristiklerini inceliyor. Bu dalgaların atom çekirdeklerinden yayınlandığı ve elektromanyetik spektrumun en yüksek enerjili bölgesinde yer aldığı sonucuna ulaşıyor. Buna göre Elif'in incelediği elektromanyetik dalgalar aşağıdakilerden hangisidir? Bu da bir diğer bilgi sorusu arkadaşlar. Elektromanyetik tayfı düşündüğümüz zaman hatırlarsanız ortada hemen hemen orta kısımda görünür ışık vardı. Kırmızıdan mora doğru. Bu taraf daha enerjisi düşük olanlar, burada ise enerjisi daha yüksek olanlar vardı. Biz öncekini incelemeyelim, daha yüksek doğru gidelim. Burada mor ötesi yani ultraviyole ışınlar, daha sonrasında arkadaşlar X ışınları ve en üstte gamma ışınları bulunuyordu. Dolayısıyla en yüksek enerjili olan gamma ışını, doğru cevabımız E şıkkı. X, Y ve Z doğadaki dört temel kuvvetten üçünü temsil etmektedir. Bu kuvvetlerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre X, Y, Z kuvvetleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru olabilir? Gök cisimlerinin birbirine uyguladığı ve bir arada kalmalarını sağlayan kuvvet kütle çekim kuvvetidir arkadaşlar. Dolayısıyla X'e kütle çekim kuvveti gelmesi lazım. Buradan A, B ve C şıkkını götürüyorum. Hidrojen atomundaki proton ve elektronun birbirlerine uyguladığı kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. Bazı görüntüleme cihazları görüntülenecek cisim üzerine gönderilen dalgaların yansıması, saçılması ya da soğurulması ilkesiyle çalışmaktadır. Buna göre gibi cihazların görüntü oluştururken kullandığı ses dalgaları ve elektromanyetik dalgalarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Verilen örneklere baktığımızda röntgen, elektromanyetik dalga, ultrason ses dalgası, tomografi elektromanyetik, sonar ses, termal kamera ise elektromanyetik dalgadır. Doğru cevabımız B şıkkı.